Bu aralar sihir yönünden işler kesat. Betüş Hanım'ın evinde hiçbir şey olduğu yok. Alo?
Kocacığım, benim Suzan. Ay şu anda eve giriyorum, hazır ol.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ay sana bir sürprizim var Avni. Odanın kapısındayım. İçeri giriyorum.
Ne sürpriziymiş bu?
İşte sürpriz. Tata!
Aa, sahiden çok güzel bir sürpriz. Çok şık olmuşsun karıcığım.
Hala fark edemedim mi Avni? Sürpriz aşağılarda değil. Ne bakıyorsun oralara? Gözlerinde gözlerimde. Şu bademlere bak.
Aa, sahiden çok güzel olmuş. Rengarenk ne güzel. Yeni moda galiba.
Bu kadar mı Avni?
Çok güzel, çok güzel dedim. Daha ne diyeyim?
Puh, Allah kahretmesin. Sen perilerine bakarken gözleri böyle fal taşı gibi açılsın. Karın senin için kendini yenilerken kupkuru bir güzel olmuş de. Puh! Senin için süsleniyoruz şurada. Gördüğün muameleye bak.
Tamam tamam kızma karıcığım, çok haklısın. Bakayım sana bir. Ha, aman ne kadar güzel olmuşsun karıcığım. Bir gözün mavi, bir gözün ela. Sanki böyle Van kedisi gibi olmuşsun. Aman da aman ne güzel. Artık bundan sonra buğulu buğulu bakarsın bana.
Sus Avni sus. Karını mı seviyorsun kedini mi belli değil. Ay Allah kahretmesin seni ya. Sana buğulu buğulu bakamıyorum Avni. Sana ağlıya ağlıya bakıyorum. Neden diye soracak olursan üzüntümden de değil. Sinirimden.
Tamam bağırma yani. Ama karıcığım senle ilgilensem kızıyorsun, ilgilenmesem yine kızıyorsun.
Çocuk mu kandırıyorsun sen Avni ha? Ne biçim ilgilenmek o?
Ama karıcığım bak ne diyeceğim sana. Yani şunu demek istiyorum.
Konuşma Avni, konuşma. Çekil git başımdan. Sen git perilerine bak. Ben de bu yeni gözlerimle Recai Bey'e bakacağım. Ben... Ay gözlerin ne kadar güzel. Sen ne etkileyici bir kadınsın Suzan diyen bir erkek istiyorum Avni. Erkek! Bunun anlamını biliyor musun Avni? Tamam Avni. Heh.
Ama...
Avni! Avni!
Buradayım. Ne oldu Suzan? Buradayım. Tamam.
Avni! Avni göremiyorum. Avni gözlerimi açamıyorum. Yardım et. Yardım et. Lenslerimle uyumuşum Avni.
Hadi ne demek göremiyorum?
Ay, göremiyorum işte, göremiyorum. Göz kapaklarım birbirine yapışmış gibi. Ay lenslerim kurumuş.
Kurumuş mu? O da ne demek?
Bunlar yatarken çıkarılıyor demek. Ay ben çıkarmayı unutmuşum Avni, ben ne yapacağım kocacığım?
Ya
Ay yardım et.
kocacığım değil mi? Bana inat Recai Bey'e bakmaya kalkarsan böyle çarpılırsın işte.
Sus Avni sus. Ben sana çarpmadan çabuk, çabuk git bir ambulans çağır. Ay taksi çağır, bir şeyler yap. Komşular. Ay Allah'ını seven yardım etsin. Kör oldum.
Tamam ya bırak da ambulans çağır.
Kör.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.